Değerli katılımcılar, değerli akademisyenler, uzmanlar, çok kıymetli misafirlerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Türkiye Cumhuriyeti'nin baba evine hoş geldiniz. Bugün partimizin yüz ikinci yaşına özel olarak hazırladığımız kuruluş haftamızda hepimizin heyecan duyduğu önemli bir çalıştayda sizlerle bir arada olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. dört dokuz Eylül geçen sene aynı tarihlerde yaptığımız ve üzerinde uzun uzun bir yıla yakın çalışıp da daha sonra uzun uzun tartıştığımız parti, değişen parti tüzüğümüzde artık kuruluş haftası olarak tanımlandı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde verdiği Osmanlı harfleriyle, Osmanlıca dilekçeyle kurulan bir parti. Bunun orijinal nüshası ve daha sonra Latin alfabesiyle yazılmış olan hali hem arşivimizde, hem devlet arşivinde, hem de benim odamda bulunuyor. Ama bir tartışmamız vardı geçen seneye kadar. Parti dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte kuruldu resmen ve yüz ikinci yaşında. Ama çok sayıda Cumhuriyet Halk Partisi'ni çalışan akademisyenin buna itirazı vardı. Çünkü bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet'in ilk resmi kurultayında nutku okumaya başlamadan önce Cumhuriyet Halk Partisi'nin ikinci kurultayına, ikinci kongresine hoş geldiniz dedi. O zaman kongre deniyor. Ve, e, öyle ikinci dediğinde salonun meraklı bakışları üzerine birincisini Sivas'ta yapmıştık. dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda dedi. Tabii bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin kökünü nereden aldığını ve bugünlere nerelerden geldiğini hatırlatması açısından çok önemli bir tarihe not düşüş. Biz de geçen sene yaptığımız yeni tüzüğümüzde dört dokuz Eylül tarihlerini kuruluş haftamız olarak tarif ettik ve dedik ki her sene bu haftayı Cumhuriyet Halk Partisi kendi örgütüyle, kendi üyeleriyle, misafirleriyle, bilim insanlarıyla toplumun ve içinde bulunduğumuz süreçlerin tüm paydaşlarıyla birlikte oturup siyaseti konuşarak, geleceği konuşarak, geçmişi, tarihi konuşarak, gelecek vizyonunu konuşarak, kültüre, sanata yer vererek bir hafta geçirecek ve bu haftayı her sene bu şekilde değerlendireceğiz. O haftalardan bu sefer ilkindeyiz. Bu sene bu haftanın ana temasını bu kez de program çalışmamız olarak belirledik. Çünkü e, Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine geldiğimiz süreçteki birinci vaadimiz hep birlikte demokratik, çağın gereklerini karşılayan, parti içi demokrasiyi önceleyen, kurulları ve kuralları önceleyen ve yenileyen bir tüzük yapacağız demiştik. Ardından da parti programımızı içinde bulunduğumuz sürece ve hazırlandığımız iktidara uygun hale getireceğiz demiştik. Onun için attığımız adımlar maalesef on dokuz Mart e, sivil darbe süreciyle kesildi ve iki ay, üç ay gibi ister istemez bir gerileme oldu. Bütün çalışmalar kesilmedi. Sizlerin katkıları devam etti, görev paylaşımları ve bu binadaki ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetim kademelerindeki yüksek tansiyondan e, etkilenmeyen alanlarda çalışmalar devam etti. Ama ardından yaza girmemizle birlikte başta Genel Sekreterimiz Sayın Selin Sayek Böke olmak üzere arkadaşlarımız tatil